Şöyle. Merhaba arkadaşlar. Burası Çiçek Peyzaj Salonu. Isparta'da hem uygun fiyatlara hem çeşitler farklı, çok güzel çeşitleri var. Şöyle bir gösterelim sizlere. Bunlar yer mineleri. Farklı renkler var. Minyatür petunya. Evet, bunlar minyatür petunyalar. Çok küçüktür ama çok güzeller bak. Hercailer. Pepino, küpeli. on bir ay fideleri. Burada minyatür güller var. Şöyle renkleri daha yeni açacak sanırım. Sarı var, kırmızı var. Burada tesbih çiçeği var. Şöyle. Mum çiçeği var. Bunlardan isteyen olursa bana ulaşsın. Ben gönderim yaparım size arkadaşlar. Renkler çok güzel. Itır, ıtır var. Fesleğenlerimiz var. Isparta merkezdeyiz. Patates çiçeği bu. Farklı bir adı daha vardır. Farklı, çok güzel. Baksanıza bunların soğanları da aman Allah'ım çok güzel ya Rabbi. Ateş renginde. Şunlar da öyle. Şöyle bakalım. Evet, çok güzel renkleri var. Şöyle. Papatyalarımız bunlar sanırım Bodrum papatyası. Sardunyalar. Bunlar yerli tür olmasına rağmen yine de gayet güzeller. Şöyle karanfiller var. Evet, burada çok güzel bir petunya cinsi daha var. Şöyle. Hem kokulu bunlar. Burada dua çiçekleri var. on bir aylar saksıda. İsteyen olursa bana ulaşsın, ben gönderirim. Renkler çok güzel, çok güzel gelişim olmuşlar. Şöyle petunyalara bakalım. Sarkaçlı petunya bu. Bu çam ağacı bodur. Ben bundan almayı düşünüyorum. Süs çamı. Böyle küpeliler var arkadaşlar. Aman Allah, aman Allah, benim oyam gibi bunlar.
Şöyle. Aslan ağızları,
Onlar abi daha
petunyalar, kalanşolar,
yani onlar e, hepsi geliyor.
minyatür dikenler tacı, minyatür bu. Böyle menekşeler var. Bunlar yerli tür. Açelyalar. Bu farklı bir açelya. Ben bunu yeni görüyorum arkadaşlar. Ee, böyle isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Burası çok güzel. Bu katmerli çok güzel. Yalnız izlerken beğeni, kaydet yapmayı unutmayın.
Şunlar bu şekilde olur.
Maydanoz fideleri var. Şöyle.
Çok su ister mi bunlar?
Dediğim mineler şöyle olur.
Şöyle papatyalar.
Çok su ister mi?
Bu şekilde yayılır. Suyu yani şöyle, şimdi ben size o su hakkında bilgi vereceğim. Çok yapıyorsanız eğer. Yine petunyalar bu şekilde oluyor. Dediğim
Evet arkadaşlar, buraya böyle bir gezinti yaptık sizinle. Isparta merkezdeyiz. Çiçek serası var.
şu an bunu paketlerini
Çiçekler için bana ulaşabilirsiniz. Beğeni, kaydet, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Aboneliklerinizi destek vererek sizlerin bana destek vermesini çok istiyorum. İzleyenler için şu an için teşekkür ederiz. Eğer istedikleriniz olursa uygun fiyatlarla ben size ulaştırırım. Çok güzeller. Farklı farklı türler var. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Herkese iyi günler.